Spor yorumcusu Emre Bol, TV100'de yayınlanan Var Odası programında kalp krizi geçirdi. Emre Bol'a ilk müdahaleyi yorumcu arkadaşı, eski FIFA hakemi Deniz Ateş Bitnil yaptı. O esnada Bülent Uslu ile diyalog halinde olan Şener, olayın ciddi olduğunu öğrendikten sonra yayına ara verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Spor yorumcusu Emre Bol, TV100'de yayınlanan Var Odası programında fenalaşarak yayından ayrıldı. Yorumcu Bişar Özbey, o esnada Bülent Uslu ile diyalog halinde olan Ertem Şener'e durumu anlattı. Deniz Ateş Bitnil de konuk odasında Emre Bol'a ilk müdahaleyi yaptı. Haberi alan Ertem Şener, bir anda buz kesti. Bişar Özbey'e, şaka yapıyorsun değil mi, diye sordu. Özbey durumun ciddi olduğunu söyledi ve programa ara verildi. Yoğun bakıma alınan Emre Bol'a stent takıldığı belirtildi. Ertem Şener ve Deniz Ateş Bitnil sabah yaptığı paylaşımlarda Emre Bol'un durumunun iyi olduğunu bildirdi. Ünlü spor yorumcusu Emre Bol'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.